Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Doktor Bahri Öztaş, Özel Musa Gül Hastanesi'nde dahiliye uzmanı olarak görev yapmaktayım.
Efendim, pandeminin etkisiyle vatandaşlarımız sinir ve stres içerisine giriyor ve bu da mide ve sırt ağrılarına neden oluyor. Vatandaşlarımız ne yapmalı?
Pandemi döneminde özellikle strese bağlı gastrit vakalarıyla, hazımsızlık şikayetleriyle karşı karşıya kalmaktayız. Hani bunu sadece strese de bağlayamayız. Aynı zamanda hani bu hazımsızlık, karın ağrısı, mide ağrısı şikayetlerinin özellikle e, dahiliye hekimine gelip muayene olma, olmalarını tavsiye etmekteyiz. Vatandaşlarımız özellikle e, hastalarda kilo kaybı varsa e, bir dahiliye uzmanına muayene olmasında fayda vardır. E, aynı zamanda bir ay e, halk arasında mide koruyucu dediğimiz proton pompa inhibitörlerini e, kullanmakla hazımsızlık ve ağrı şikayetleri geçmiyorsa hastalara endoskopi işlemi uygulamaktayız. Strese bağlı gastrit durumunda yine hastalara e, proton pompa inhibitörü ve e, antiasit tedaviler uygulamaktayız. E, hasta yine hastalarımızın e, stresle baş edemiyorsa e, psikiyatri hekimlerinden destek almalarını istemekteyiz. Hastalarımız bu dönemde acı, baharat, kahve, çikolata, sigara e, ve hazır gıdalardan uzak dur- durması gerekmekte. Pandemi yani Covid geçirdikten sonra hastalarımızın sırt ağrısı devam edebilmekte. Şu an net bir kanıt yok. Pandemi Covid sonrası sırt ağrısının veya romatizma geliştiğine dair hastalarda net bir kanıt yok. Bu durumda hastalarımız hekimlerinden destek alıp non-steroid antiinflamatuar dediğimiz ağrı kesiciler kullanabilirler.